Gergin misin yoksa uçuştan mı öyle?
Aksine çocuklar kadar şenim şu anda.
Doğru, unuttum. Aksiyon özel kuvvetlerin benzini.
Annen hakkında bilmem gereken başka bir şey var mı?
Zeki kadındır. Muhakkak yoklama çeker. Hazırlıklı ol. Sakın tereddütte kalayım deme. Affetmez.
Nihayet karşılaşmayı başardık. Raşit.
Zor oldu ama başardık.
Tanıştığımıza memnun oldum Raşit.
Ben de.
Teknik elemanlar genellikle zoru gördüler mi kaçarlar. Ama sen bayağı dirayetli çıktın.
Ne alışığım ben. Malum. Savaş benim veli nimetim, değil mi?
Demek öyle.
Benim protezim titanyum. Bayağı sağlamdır.
Eyne bakkatta sakak.
حكاية طويلة مصائب اعتبر الففايل.
Senin gibi profesyonel biriyle tanıştığıma memnun oldum. Raşit.
Ben de.
Hadi geçip detayları konuşalım.
Teşekkür ederim anneciğim.
Önümüzdeki yüz kilometre boyunca tek bir yerleşim yeri bile yok.
Tam da atom bombası saklamalık bir yer.
İnsan yok ama bir patlama olursa kurda kuşa acırım. Doğa uzun süre kendine gelemez.
Hem de çok uzun bir süre Sabri.
Emriniz nedir komutanım? Ne yapıyoruz?
Gizlenecek bir yer bulalım. Nadia ve Süleyman'dan da istihbarat bekleyeceğiz. Bora, Hüseyin, gözünüzü dört açın.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Çok zor olacak arkadaşlar. Nadia ve Süleyman şeytanın evinin kapısını araladı. Çok dikkatli olmalıyız.
Elimizden gelenin fazlasını yapacağız, merak etme sen.
Senin neyin var Selim? Aslı mı yoksa? Tim komutanının her şeyden haberi olur.
Evet demek istemezdim ama ne yazık ki evet. Bunu göreve de taşıdım. Ama ne yapayım? Düşünmeden edemiyorum ki.
Ya aşk böyle insanın gardını düşürüyor. Eskiden nasıldık? Sadece görev, başka bir şey düşünmezdik.
Yaşlandık mı dersin?
Vallahi sizi bilmem kardeşim. Ben hala gencim.
Yaşlanmak değil de işte. İnsan duyguların esiri oluyor. Sonra bir o yana bir bu yana savrulup gidiyorsun.
Haklısın. Dışarıdan görenler de bizi böyle büyük ihtimalle makine falan sanıyorlardır ha. Aslında biz bayağı duygusal adamlarız. Bu arada sen de mi durgunsun? Mesele Nadia mı?
Mesele görev. Ve Nadia bu görevin en büyük parçası.
Ee, ne olacak bu kızın hali? Çok üzülüyorum bak ben bu duruma. Hem her şey bitse bile Ahtapot Nadia'nın peşini bırakmaz ki.
Bırakmaz. Bu soğuk ve gri bir savaş. Nadia gibi insanların hayatı hep en mutlu gününde son bulur. Acı ama gerçek.
Biz o talihi yıkacağız Selim. Nadia'yı asla yalnız bırakmayacağız.
Şimdi uranyumun yerleştirilmesi, düzeneğin aktif hale getirilmesi vakit alacak şeyler. E tabii uçağa yerleştirilmesi, müşteriye teslimatı da kolay işler değil. Hepsi zaman alacak.
Sen elinden geleni hızla yap, gerisini düşünme.
Tabii efendim. Nasıl isterseniz.
Boran da size katılacak sonra. İhtiyaçlarını belirlersin, o sana temin eder.
İşlem bitince ne yapacağız?
Tesisin çok yakınında kullanılmayan bir uçak pisti var. Bombayı oraya transfer edeceğiz.
Neyle taşıyacağız?
Şu anda bu iş için uygun bir tır yola çıktı bile, sabah tesiste olacak. Bomba uçağa yerleştirildiğinde gerçek sahibine doğru yola çıkacak.
Umarım bomba sahada değil, caydırıcı güç olarak masada iş görür.
Benim güzel hümanist kızım. Neyse, siz biraz dinlenin. Bir uçak gelip sizi alacak. Bahsettiğim piste bırakacak.
Nerede bu bahsettiğim pist?
Bir önemi yok. Pilotun bilmesi yeterli.
Evet.
Size iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Pistin yerini öğrenemedik.
Merak etme. Yakınında terk edilmiş bir tesis olduğunu söyledi. Büşra Teğmen eliyle koymuş gibi bulacaktır. Nadia, sence bomba için adres neresi?
Bilmiyorum. Ama bir şekilde öğrenmek zorundayız.
Ya öğrenemezsek?
Düşünmek bile istemiyorum Süleyman. Gidelim en iyisi. İyi geceler.
Allah'ım inşallah hoca da telefonu vurmamıştır. İnşallah.
Çok şükür Allah'a. Çok şükür.
Buradan bu yola doğru intikal edeceğiz. Aslı Yüzbaşım da alttaki bölgeyi araştırıp bize bilgi verecek albay.
Komutanım Süleyman arıyor.
Aç hemen aç. Sesi hoparlöre ver.
Başardık, içeriye girdik komutanım. Elizabeth bize eski bir Sovyet tesisinden bahsetti. Ama tam yerini söylemedi. Ayrıca Boran da yoldaymış. Oraya geliyormuş komutanım.
Büyük iş başardın Süleyman.
Elimde bir ipucu daha var komutanım. Tesisin yakınlarında kullanılmayan bir uçak pisti varmış.
Bombanın yerini tespit etmek için bu bilgi işe yarayabilir. Büşra.
Komutanım planlamalarına göre bombayı buradan bir tıra yükleyip onunla birlikte uçağa götürecekler. Tır yola çıkmış. Sabah tesiste olacak komutanım.
Seninle gurur duyuyorum evlat.
Arz ederim komutanım. Şimdi kapatmam lazım.
Tamam.
Tesisi buldum komutanım.
Tebrik ederim Teğmen'im. Bana Ali'yi bağla.
Emredersiniz komutanım.